Sevgili seyirciler, yüz yirmi beş bin lira değerindeki onuncu sorumuz geliyor. Mark Twain'in sindirim ve kabızlık problemini tedavi etmek için ona elektrik veren arkadaşı kimdir? A. Thomas Edison, B. Wilhelm Röntgen, C. Graham Bell, D. Nikola Tesla.
İşte şimdi burada telefon jokeri burada kullanılacaktı. Biz deterjanda harcadık bunu. Ee, buradakilerin hepsinin bu arada elektrikle ilgili bir şeyi var yani.
Evet.
Ee, icadı var. Yani Mark Twain'in
Ve bir tanesi de yakın arkadaşı ki e, sindirim sistemi problemini arkadaşıyla paylaşabiliyor ve o da ona elektrik veriyor. Çok enteresan bir soru değil mi Rıza?
şimdi Mark, evet çok enteresan. Yani dediğim gibi tam bir telefon jokerlik bir soru Kenan Bey. Ama dediğim gibi e, şimdi Mark Twain'in yazar olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buradakilerin de hepsinin işte bir icatlık, bir mucit buradakilerin hepsi. İşte Mark Twain'in yakını hangisi olabilir? Hangi dönemde birlikte şey yapmışlar? Onları düşünmek lazım. Mark Twain biraz daha buradakilerden mesela tahminimce ee, Tesla'dan daha önce yaşamıştır mesela D şıkkından, öyle düşünüyorum. Tesla biraz daha son zamanı doğru. Elektrik evet orada bir şey ama ee, bilmeden cevap verilmesi çok zor bir soru bu Kenan Bey. Ee,
Karakterlerin çağdaşlarını çıkartabildin mi? Yani Tesla'yla kim aynı dönemde yaşadı?
o da zor Kenan Bey. Şu an o kronolojiyi de tam kafamda oturtturamadım. Yani mesela Edison'la Bell de karışıyor kafamda. İkisi de karışıyorlar. Tesla'yı sona attık. Yani Mark Twain'in arasında bir zaman var. Bana burada sıcak gelen aslına bakarsanız tahminimce B şıkkı bana yakın geliyor. E, çünkü emin değilim ama bu röntgen olayı belki buradaki arkadaşların yaptığı icatlardan daha evvel insanoğlunun keşfettiği bir şey olabilir. Ama emin değilim bundan.
Sağlıkla ve tıpla ilgili olduğu için mi röntgen?
Evet, evet, evet. Ee, öyle bir düşüncem var. Çünkü röntgeni e, kafamda kurduğum şeye göre E, fotoğraf makinesini icadı dönemlerine yakın olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi bir yansıtmayla da alakalı bir şey bu. E, bunların arasında ben onu yakın görüyorum aslına bakarsanız ama çünkü Edison, Bell, Tesla'nın bir Mark Twain'le bir arkadaşlığı ya da bir samimiyeti olsa elbet bu zamana kadar bir şekilde duyardık. Çünkü Mark Twain e, buradaki çoğu insan kadar ünlü biri bence. Yani öyle bir o dönemde yaşayıp kendisinin e, samimi bir şey kurabileceği, ben bir tek buradan aslına bakarsanız B şıkkı Wilhelm Röntgen'i düşünüyorum. Lakin sadece düşünüyorum çünkü e, bir anda on beş bine düşme ihtimalim var. Hakim olduğum bir konu değil. Kendi kendime bir e, strateji belirledim ama dediğim gibi e, tam oturmadı yerine Kenan Bey.
Buraya kadar çok iyi geldin Rıza.
Evet, e, ama buradan sonrası aslına bakarsanız asıl şey burada başlıyor. E, serüven şimdi başlayacak ama dediğim gibi arada otuz bin falan olsaydı düşünmezdim. Ama şu an
on beş dakika önce otuz bin de yoktu değil mi?
evet ya o da doğru. Şimdi bir de aslına bakarsanız sağlıkla da ilgili bir şey. Burada sağlıkla ilgili olan da gördüğüm kadarıyla yine Wilhelm Röntgen'e dönüp dolaşıp geliyoruz. Ama burada belki de Tesla'nın önceden bir icat ettiği bir makine vardır. Elektrikli. Bilmiyorum. Çünkü Tesla'nın bayağı bir patentini aldığı, e, mucidi olduğu
Dahi bir adam. Gerçekten dahi bir adam Tesla.
daha iyi bir adam yani bu işi bayağı bir profesyonel anlamda yapmış kendisi. Kenan Bey, cevap B biliyorum ama yani hissediyorum onun B olduğunu.
Çünkü doğru cevap verirsen yüz yirmi beş bin liran olacak ve on birinci soruyu açtıracaksın. Final sorusuna tek bir soru kalacak.
Ya böyle yapıyorsunuz işte, ben şu an mesela bu rizikoya girmek istiyorum. B deyip burada böyle cevap vermek istiyorum.
Ben de merak ediyorum. Ben daha
Ben de ediyorum. Yani mesela şu an normalde buna B'yi şey yapıp devam edebilirdim. Şu soru on beş binde gelse çok iyi olurdu. B der devam ederdim bunda mesela.
bir kısa özet geçelim istersen Rıza. Doğru cevap verirsen yüz yirmi beş bin lira kazanacaksın ve on birinci soruyu açtıracaksın. iki yüz elli bin liralık soruyu. Çekilirsen altmış bin lirayla ayrılıyorsun. Yanlış cevap verirsen seni on beş bin lirayla uğurlayacağız.
Ya çok enteresan bir şu an şeydeyim yani. Farkında mısınız Kenan Bey? on beş, altmış, yüz yirmi beş ve yüz yirmi beşten sonrası da olabilir.
iki yüz elli.
Çünkü iki soru var şurada yani. Belli olmaz.
Evet.
Belki çok bildiğimiz bir şey olur, belki hiç bilmediğimiz bir şey olabilir ama
Bu yarışmanın heyecanlı tarafı değil mi?
acayip bir yerde yakalandım şu an Wilhelm Röntgen'e ya.
Maceraya devam mı edeceksin Rıza, yoksa burada tamam mı diyeceksin?
Kenan Bey burada tamam diyelim.
Çekiliyor musun?
Çekiliyorum Kenan Bey. Son kararım.
Son karar.
Son kararım.
Rıza devam etseydin ne derdin?
B. Wilhelm Röntgen derdim Kenan Bey.
Merak ediyorum cevabı.
Vallahi ben de merak ediyorum.
Nikola Tesla.
Dediğim gibi çok şey bir soruymuş. Ki e, Tesla'yı da biliyorsunuz ilk başta eledim.
Bu dört karakterin içerisindeki tabii e, en deli dahi karakter Nikola Tesla.
Evet.
Kendi vücuduna da elektrik verip falan böyle ampuller yakan, arkadaşlarına öyle şovlar yapan partilerde bir adam biliyorsun.
Şu an galiba zaten e, müzesi var bildiğim kadarıyla. Onda da bu tarz şeylerle ilgili böyle bir şeyleri gördüm ama dediğim gibi ben hep burada Bay Röntgen'e gitmiştim ama neyse ki doğru cevap D'ymiş. O sizin zaten yani ben teşekkür ediyorum Kenan Bey.
Rıza çok tebrik ediyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Çok başarılı bir yarışma çıkardın.
Sizinle burada yarışmak büyük bir keyifti.
Biz de sana çok teşekkür ederiz Rıza. Seni altmış bin lirayla uğurluyoruz.
Teşekkür ediyorum Kenan Bey.